Evet, merhaba arkadaşlar, ben Çağdaş. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans hesabımı değil de düzenimi göstereceğim. Yani şimdi adım adım video olarak çekmeyeceğim. Ve yani anlayın siz. Sadece resmini göstereceğim size. Eğer videoyu durdurup yaparsınız güzel olur. Köy binası altı için olan bir düzen bu. Yani hadi iyi seyirler arkadaşlar. Bu benim ilk videom bu arada. Hemen uyarısını yapayım. Minecraft Kafası adlı kanalın ilk videosu. Ve neden ilk baş Clash of Clans çektim? Ondan bahsedeyim öncelikle. Çünkü şu an bilgisayara geçecek durumda değilim. Yani hafta sonları geçiyorum sadece bilgisayara. Çünkü yani dersler falan filan etkilemesin diye yaptım. Tablet arasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, neyse hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, videomu izlediniz. Beğendiyseniz beğenmemeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. YouTube kanalıma abone olursanız da sizlere çok minnettar olacak, mutlu olurum. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani hemen yapamazsınız o saniye içerisinde düzeni. Tabi videoyu durdurup yaparsanız sizin için daha kolay olurdu. Yani ben daha düzeni 2 gündür yaptım ve şu ana kadar 32 kupa aldım. 32 kupaya hiç az bir sayı değil. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.